Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Eralp, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir haftalık detaylı değerlendirmeyle karşınızdayım. Öncelikle global piyasaları, daha sonrasında BTC'yi, altcoin'leri, BTC dominansı ve son olarak da halihazırda yatırım yaptığımız projeleri ve yatırım yapmayı planladığımız projeleri bir hatırlatma mahiyetinde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikle bu hafta Cuma gününe kadar çok böyle ciddiye alacak bir veri olduğunu düşünmüyorum. Böyle bir uyarı geldi bilgisayarımda. Tamam. Peki. Ciddiye alınacak, piyasalar için önemli olacak bir veri yok arkadaşlar. Sadece Cuma günü çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat endeksi var. Bu enflasyon için önemli göstergelerden bir tanesi. Bunun beklentilerin ve aynı zamanda geçtiğimiz dönemin altında gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla böyle gelmesi durumunda bu piyasalar için pozitif olacaktır. Çünkü şu anda piyasaların uzunca bir zamandır öyle gözü kulağı enflasyon verilerinde biliyorsunuz. İstihdam verileri de önem arz etti son zamanlarda ama o da zaten enflasyon için belirli olması itibariyle önem arz etmişti. Dolayısıyla Cuma gününe kadar veriler anlamında piyasada bir yön tayin etmesini beklediğimiz herhangi bir şey yok. Bu veriyle alakalı da beklentilerimiz düşük gelmesi yönünde olacaktır. Ancak bu hafta piyasalarda volatilite ve hareketlilik yaratabilecek şirketlerin kazanç raporları var. Earnings deniyor bunlar arkadaşlar. Özellikle işte S&P ve Nasdaq'la pozitif korele hareket ettiğimiz için oradaki büyük şirketler önem arz edecek. Şu anda bütün piyasaların tabii ki gözü kulağı daha çok çok global olan firmalarda, işte Coca-Cola gibi, işte Alphabet gibi, General Motors gibi, işte Microsoft gibi birçok finans kurumu, ilaç şirketleri falan da bu hafta olacak. İşte Meta'nın yine bu hafta çarşamba günü, salı günü Microsoft ve Alphabet'in vardı. Bugün Coca-Cola'nın var. Perşembe günü Amazon'un var. Yani bu şirketler, belli başlı şirketler son derece önemli piyasalar açısından. Deutsche Bank'a da bu dönem çok önem atfediliyor. Çünkü Deutsche Bank tarafında da sıkıntılar malumumuz arkadaşlar. Dolayısıyla bu earnings'ler piyasalarda bence veriler kadar olmasa da bir volatilite yaratabilir. Bunları da gözümüzün bir ucuyla bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani evet, veri yok ama böyle bir temel etki olabilir piyasalarda bu earnings'lere bağlı olarak arkadaşlar. Önümüzdeki günler bizlere gösterecek. Malum ben geçen haftaki videomda da söylemiştim. Ben bir sonraki faiz toplantısına kadar ki 3 Mayıs'ta gerçekleşecek, piyasalarda olumlu bir seyir beklediğimi söylemiştim ama birkaç gündür piyasalarda daha çok satış baskısı gördük. Onu da sebepleriyle anlatmaya çalışacağım. Beklentilerimi de söyleyeceğim. Benim öngörülerimde herhangi bir değişiklik olmadığını da en başta da söyleyeyim. Olması için neler görmem gerektiğini de sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama 3 Mayıs'a kadar ben piyasalarda böyle gümbür gümbür bir yukarı gidiş veya gümbür gümbür bir aşağı satış baskısı görmek için bir sebep olduğunu düşünmüyorum. Ama biraz daha pozitif yönde gitmesinin daha olası olduğunu düşünüyordum. Geçen hafta da öyle düşünüyordum. Bu vakte kadar böyle beklediğim gibi hareket etmedi. Biraz daha satış baskısı geldi. O gümbür gümbür diyebileceğim boyutlarda değil ama bir satış baskısı, bir düzeltme gördük. Dolayısıyla yine toplantıya kadar arkadaşlar ben piyasaların kendi dinamikleriyle hareket edeceğini düşünüyorum. Nitekim kendi dinamiklerinden kastını da BTC'de günlük tabloda tam olarak sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi hala ben mesela global piyasalar için, dolayısıyla BTC'nin yönü için asıl baktığım gösterge endeks olan S&P 500'e baktığımda geçen haftanın yine önceki tepeden, yani Ocak 2023'teki tepenin üstünde 2 hafta önce bir haftalık kapanış gelmişti. Geçen haftada kapanışımız her ne kadar bir kırmızı doji olsa da, yükselişlerden sonra kırmızı doji teknik anlamda bir olumsuzluk göstergesi olsa da ben kapanışı bu 4147 seviyesini, yani önceki tepenin kapanış seviyesinin üstünde olmasını haftalık bazda baktığımda tabloda büyük bir olumsuzluk olarak adletmiyorum. Tabii BTC'de biraz daha durum farklı aslına bakarsanız arkadaşlar. Dolayısıyla S&P'de benim Mayıs toplantısına kadar gerçekleşecek fiyat dinamikleri, bu earnings'lerde büyük sürprizler olmazsa fiyat dinamiklerinin yine yukarı yönlü olma olasılığının en kötü ihtimalle yatay, bu desteğin üstünde yatay bir şekilde hareketliliğin mümkün olduğunu düşünüyorum. Öyle bir satış baskısı için herhangi bir sebep şu anda bilmediğim bir faktör olmaz ise beklemiyorum global piyasalarda S&P tarafında. Şimdi BTC'ye bakalım arkadaşlar. BTC'de ise daha derin, daha kuvvetli bir satış baskısı gördük. İşte biraz önce dedim ya, piyasalar şu anda kendi dinamikleriyle biraz daha hareket ediyorlar. BTC'de de dinamikten kastımı dediğim gibi günlükte anlatacağım sizlere ama teknik olarak BTC'nin haftalık kapanışına baktığımda S&P ile aynı şeyleri söylemem mümkün değil. Çünkü geçen 2 hafta önceki kapanış 30.000'in üstünde gelmişti. Bunu teknik olarak olumlu görmek her ne kadar çok daha olağansa da bu kapanışı da son derece olumsuz görmek lazım. Çünkü yutan bir mum geldi. Haftalık kapanış anlamında çok sert bir satış geldi ve 30.000 seviyesini desteğe çevirmiştik. Şu anda tekrardan 30.000'in altında, hatta ve hatta şuradaki yatay akümülasyon dönemindeki diplerin yani 27.960-28.000 seviyelerinin de altında bir kapanış geldi. Dolayısıyla BTC'de haftalık kapanış hiç iyi gelmedi. Onu söyleyeyim. BTC'de arkadaşlar 200 haftalık hareketli ortalamanın, yani en kötü senaryoda bile 200 haftalık hareketli ortalamanın yani 25.934 seviyesinin öyle ya da böyle üstünde kalmamız gerekiyor. Altına hafta içinde iğneler atılabilse de haftalıkta gerçekten BTC'de trend anlamında bir endişeye kapılmadan önce bunun üstünde kalmamız gerekiyor. Bunun altında net haftalık kapanışlar ise şuradaki şu beklentiyi ve pozitif havayı dağıtacak bir faktör olacaktır. Ondan sonra daha derin düzeltme beklentilerine girebiliriz. O vakte kadar 200 haftalık hareketli ortalamanın üstünde kalma olasılığımızın daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Ancak burada bir hatırlatma yapmak isterim arkadaşlar. Bir analist olarak mevcut gelişmelere göre, verilere göre bu verilerin bizi nereye götürebileceğini açıklamaya çalışıyorum. Bu anlamda da öngörüde bulunuyorum. Ancak genel resme baktığımda sizlere hatırlarsanız arkadaşlar 26-27 bin seviyelerinden maliyetle aldım ve şu anda BTC portföyümün %50'sini oluşturan varlıklarda her ne kadar burada onları tuttuğumu söylemiştim. Her ne kadar burada işte retest yaptık, trendi kırdık, 200 haftalık hareketli ortalamanın üstüne çıktık. Burada akümüle olduk. Bu akümülasyonun yukarı yönlü kırılma olasılığı daha yüksek dedik ama o zaman da hatırlarsanız dedim ki BTC'de ben riskimi arttırmıyorum, el arttırmıyorum diye ifade kullandım. Çünkü hep şu metaforu kullandım. Piyasalar uçurumun kenarında. Her an o uçurumdan aşağı yuvarlanma ihtimalimiz var. Piyasalara hiç güvenmiyorum. Dolayısıyla ben hala aynı yerdeyim arkadaşlar. Sadece olağan duruma göre teknik tarafları, işte temel anlamda olası etkileri biraz daha kısa ve orta vade değerlendirmeye çalışıyorum. Yoksa piyasalara güvendiğim falan yok. Piyasalarda bir boğa döneminin geldiğini düşündüğüm yok. Hiçbir zaman böyle bir şey kullanmadım. Aylardır da size ayı piyasası dinamiklerinin devam ettiğini söylüyorum. Her ne kadar teknik anlamda 200 haftalık hareketli ortalamanın 20 haftalık hareketli ortalamanın üstünde olsak dahi piyasalara güvenmiyorum. Güvenmemeye de devam ediyorum. Ama güncel olarak dediğim gibi 200 haftalık hareketli ortalamanın üstünde eğer pozitiflikten bahsedeceksek önümüzdeki dönemde, kısa ve orta dönemde bunun üstünde kalmamız gerekiyor. Bunun altı gerçekten tatsız bir alana doğru bizi götürecektir diye düşünüyorum. Ancak S&P'nin burada işte 4147'nin üstünde kalması en kötü ihtimalle 20 haftalık üstün hareketli ortalamanın, yani 4028 seviyeden denk geliyor. Bunun üstünde kalacak bir S&P'de BTC'nin de 200 haftalık hareketli ortalamayı yitirme ihtimalinin düşük olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim günlük tabloya. Bence arkadaşlar temelde BTC'nin hareketlerinde piyasanın dinamikleri dediğim şey kripto para piyasasında biliyorsunuz vadeli piyasalardaki pozisyonlar son derece belirleyici oluyor. Yönü de özellikle genel trendin dışındaki hareketlilikleri de çok ciddi şekilde etkiliyor. Bunun bir sebep olduğunu geçen hafta sizlere söylemiştim. Çünkü sürekli sebep arayan arkadaşlar var. Tabii ki bunları da konuşacağız. Hiçbir şey olmasa öğrenmek için konuşacağız. Bir de arkadaşlar teknik anlamda da söyleyebileceğim bir trend kırılımımız var. Şurada bakın, aslında bu trend hattımız bizim şurada derin bir şekilde kırılmıştı. Ama ondan sonra çıktıktan sonra da fiyat buraya riayet etmişti. O yüzden bu trend hattını izlemeye devam ediyoruz. Artık izlemeyeceğiz ama sadece anlatmak adına şurada arkadaşlar bakın 19 Nisan tarihinde sert bir satış gördük. Biz o gün videomuzu çekiyorduk. Bunun vadeli tarafındaki aktivasyonlarla ilgili olmasının olası olduğunu söylemiştik. 21 EMA'nın altında geldi. Günlük kapanış o günün kapanışı itibariyle hem de net bir şekilde şu alçalan yükselen trendin lacivert trend hattının altında geldi. Dolayısıyla burada teknik olarak hem 21 EMA'nın hem de trend hattının altında kapanış birazcık panik yarattı. Ki burada takip eden günde hemen işte 20 Nisan tarihinde burada izleyeceğim alanın trend hattı kırıldıktan sonra izleyeceğim alanın hatırlarsanız 28.600, 28.300 olduğunu söylemiştim. Bunların altında bir kapanışın bizi 27'lere götüreceğini düşündüğümü söylemiştim. Nitekim bakın takip eden günde 20 Nisan'da kapanış kaçta geldi ya? Gözüm de görmüyor artık. 28, Allah Allah, şu kapanışı diyorum ya. 28.248'de gelmiş, yanlış yere bakıyormuşum bu arada. Burada kapanış geldikten sonra da bu destek hattı da yitirilmiş. 21 EMA yitirilmiş. Trend hattı yitirilmiş. Satışlar devam etmiş. Nereye kadar? 27.100 seviyelerine kadar arkadaşlar. 27.000 seviyesini neden konuşmuştuk? Hem şurada diplerimiz vardı, dip iğnelerimiz vardı, hem de 55 EMA günlükte buradaydı. Dolayısıyla şu anda aslında o kısa vadeli üçüncü konuştuğumuz desteğin üstünde kaldığımızı görüyoruz. Bunun üstünde kaldığımız müddetçe izleyeceğimiz alan önce 21 EMA'nın üstüne çıkacağız ve eş zamanlı olarak veya sonra zaman anlamında ne zaman olacağı belli olmaz. Öyle ya da böyle kendimizi tekrardan 28.600'ün üstüne atmamız gerekiyor. Tekrardan kısa vadede Pozitifliklerden bahsetmek için. 27.000'i yitirmemiz durumunda ise bence arkadaşlar 24.900-24.400 seviyelerine kadar adam akıllı günlük tabloda bir destek olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla 27.000'in altında bir günlük kapanışın bizi buralara kadar taşıyabileceğini teknik olarak söylemek mümkün. Dedim ya kendi dinamikleri diye. İşte burada vadeli tarafında, çünkü vadeli tarafında açılan pozisyonlarımız çok yüksekti. Funding rate'ler pozitife dönmüştü. Özellikle 8 Nisan'dan beri pozitif gidiyordu. Yani long pozisyonlar ağırlıktaydı. Aynı zamanda 17 Nisan'da başlamak üzere 18-19 Nisan'da da çok yüksek seviyelere gelmek üzere long tasfiyeleriyle beraber piyasada satışların derinleştiğini gördük. Yani vadeli tarafındaki hareketler ve aynı zamanda teknik anlamdaki hareketler bu tedirginliği yarattı. Tabii global piyasalarda da işte S&P'de evet haftalık kapanış çok kötü gelmedi BTC gibi ama çok iyi geldiğini de söylemek mümkün değil. Sadece kritik desteğin üstünde gelmesini bir pozitiflik olarak söyledik. Altın tarafında satışlar gördük biliyorsunuz piyasada. Dolayısıyla hani global piyasalar zaten geçen haftayı genel itibariyle biraz daha baskıyla geçirdi. Hem de bu teknik faktörlerde kendi dinamikleri de işin içine girince BTC'de bu biraz daha derinleşti. Şimdi gelelim arkadaşlar FNDZ indeks portföyümüze, ağırlıklı Layer 1 olan portföyümüze ki FNDZ'de kapanıyor biliyorsunuz. Onu geçen haftaki videomda sizlere anlatmıştım ama ben maliyetlerimi Temmuz ayında yaptığım maliyetlerimden itibaren bu varlıkları konuşmaya devam edeceğim. Tekrardan bir böyle bir otomatik bir endeks veya sepet yapabilme imkanımız olursa da onu da değerlendireceğim sizler için, sizlerin işini kolaylaştırmak için. Şimdi arkadaşlar Ethereum'da da geçen hafta BTC ile birlikte pozitif korelasyondan dolayı çok sert bir şekilde geçti. Yani neredeyse bir önceki haftanın kazançlarının hepsini verdi Ethereum. BTC kadar kötü bir yutan mumla kapatmadı geçen haftanın çok iyi olmasından, 2 hafta öncenin çok iyi olmasından dolayı. Ama Ethereum'da da şu önemli bir desteğe dönüşmüştü 2 hafta önceki kapanışla 1947-1864 seviyesi. Burada satış gördük ama dibinin üstünde haftalık kapanışımız geldi. Eğer haftalık kapanış 1864'ün altında gelirse Ethereum'da izleyeceğimiz alanlar sırasıyla 1770, 1680 olacak ama Ethereum'da bunca baskıya rağmen bizim Temmuz'da aldığımız seviyelerin üstündeyiz. 1300 seviyesinden bir maliyetimiz vardı. AVAX'ta yine maliyetimizin altına düştük. Çok uzunca bir zaman çünkü üstünde kısa bir süre duruyoruz. Altında geçirdiğimiz süreç uzun oluyor. AVAX'ta bir türlü şöyle bir oh be artık tamam AVAX'ta maliyetimizin üstündeyiz diyemedik. 17.33'tü maliyetimiz, 17.13'lerde seyrediyoruz.
Cosmos'da 7.21'den maliyetimiz vardı. Orada iyi durumdayız. Near'da zaten hiç geçemedik kâra. 3.39'dan maliyetimiz vardı. 1.92 civarında seyrediyoruz. Şu anda Polygon'da, Matic'te arkadaşlar şurada bir yükselen trendimiz vardı haftalıkta. Onun üstünde tutunmaya çalışıyoruz. Haftalık kapanış 0.9980'in falan altında gelirse burada da teknik anlamda satış baskısının 0.91'lere kadar bizi götürmesini bekleriz. Ama bizim maliyetimiz burada iyi. Ben sadece kısa vadeli teknik değerlendirme yapıyorum. Yukarıda da olsa aşağıda da olsa bu aldıklarımızı bir sonraki boğada da bizlerle birlikte olacağını düşündüğümüz kuvvetli projelerden aldık. Hayalperest davranacak, yani bizlere yüzlerce x kazandıracak bir portföy yapmadık. 10x, 20x gibi beklentilerle bir sonraki boğada satacak varlıklar aldık. %50 yukarıda değil, %50 aşağıda da olsa bizim için bir şey ifade etmiyor. Bunları sabırla taşımaya devam edeceğiz. 247 seviyelerinden BNB maliyetimiz vardı. Onda da maliyetimizin üstündeyiz. Cake'de maliyetimizin altına düştük. Uzunca bir zamandan sonra 3.46 maliyetimiz vardı. Burada bir satış gördük. Burada daha bir enteresan bir satış var. Herhangi bir haber varsa biliyorsunuz yazın yorumlara. Ben denk gelmedim, görmedim arkadaşlar. Uniswap'ı 4.31'den maliyetlenmiştik. Orada da durumumuz fena değil. S-Fund'da 1.13'ten maliyetimiz vardı. Orada da durumumuz gayet iyi. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi S-Fund demişken S-Fund'ın IDO takvimi açıklandı arkadaşlar. Seedify'ın 28 Nisan'da benim de katılmayı planladığım bir IDO olacak, Shockwaves isimli bir proje için. Bu arada arkadaşlar Seedify'da ben orada geçen seneden itibaren zaten stake ettiğim S-Fund'larım var. Ben bütün IDO'lara giriyorum. Ama burada sizlere bahsedeceğim IDO'lar gerçekten iyi performans gösterebileceğini, trendlere uygun olduğunu düşündüğüm, tokenomics'inin iyi olacağını düşündüm. Dolayısıyla iyi performans göstereceğine inandığım varlıklardan sizlere bahsedeceğim bu videolarda. Geçen sene bir hata yaptım. Her girdiğim, yani stake ediyorum, her projeye giriyorum. Her girdiğim projeden bahsettim. Bu sene öyle olmayacak. Girdiğim her projeyi söylemeyeceğim. Sadece size de faydası olabileceğine inandığım projeleri nacizane anlatmaya çalışacağım. 28 Nisan'da Seedify'da katılmayı planladığım, iyi bir performans beklediğim Shockwaves isimli bir IDO olacak. Tabii iyi performans derken yani bir ChainGPT falan gibi bir performans beklemiyorum buradan. Shockwaves arkadaşlar bir yapay zeka projesi. Yapay zeka hype'ından yararlanacağını düşünüyorum. Aynı zamanda da bir play earn konsepti. Yani burada işte sizin algoritmik askerleriniz var, savunduğunuz bir şehir var. Bu algoritmik askerleri chat yaparak, onlarla sohbet ederek, yönlendirerek ve aynı zamanda bu chat üzerinden traininglerini falan yaparak geliştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda kendilerine ait wallet'ları olacak bu Şeylerin, yapay zeka askerlerinin. Dolayısıyla sizin için de çalışıp belli görevleri yerine getirip para kazandırma imkanları olacak. Yani sadece oyuncu olarak sizin yaptığınız değil, bu ekibinizin yaptıklarıyla da siz uyurken onların yaptığı şeylerle de para kazanma imkanınız olacak. Yani yapay zeka anlamında hani bir oyun için ki yani biliyorsunuz işte Ubisoft falan gibi böyle dev firmalar var. Bunlar yapay zekada bambaşka yerlere götürdüler işleri. Hani yapay zeka anlamında, oyun anlamında çok büyük bir yenilik getiriyor mu? Emin değilim ama şu var ki burada bir play earn konsepti var. İnsanlar bu yüzden bu tip oyunları zaten tercih ediyorlar. Oyun oynayarak para kazanabiliyorlar. Play earn konsepti hiçbir zaman bitmeyecek bir konsept. Her zaman burada bir hype oluyor. Şu anda da trend yapay zeka, yapay zeka projesi olarak sürülüyor. Seedify'dan çok popüler bir Launchpad oradan çıkıyor. Dolayısıyla bunların hepsini birleştirdiğimde çok koca koca beklentilerim olduğunu söyleyemem bir ChainGPT gibi ya da işte bir Magical falan gibi ama burada da iyi performans gösterecek ve maliyeti çıkartmaya yarayacak bir IDO ile karşılaşacağımızı düşünüyorum. S-Fund arkadaşlar stake etmeniz gereken ve bu şekilde ön satışlara katılma hakkını veren bir launchpad. Burada en küçük tier 250 S-Fund'u bağlamanızla oluyor. Ben burada geçen ki videomda da bu konuyu anlattığım videomda da ne zamandı, belki 2 hafta önce bilmiyorum. 1000 adet S-Fund bağlayıp gireceğiniz tier'e, yani ikinci tier'in gerçekten hani yaptığınıza değecek bir şey olacağını düşünüyorum. Tabii ki birazcık masraflı bir şeyden bahsediyoruz ama aynı zamanda S-Fund yatırımcısıyım ben. Dolayısıyla hani ben zaten hali hazırda vardı. Temmuz ayında da aldım. Maliyetlerimi düşürmüştüm. Stake'de olanlar vardı. Yani S-Fund zaten bizlerle bir sonraki boğada da olacağına inandığım bir proje olduğu için buralardan alacağım bir maliyeti stake'e koymam hem daha ucuz rakamlarla stake'e koymam demek olacak. Yani siz emin olun benden şu seviyelerde belki hani önceki stake'e koyduğumdan belki %70 falan daha ucuza alacaksınız bu tier'leri. Bunu aynı zamanda S-Fund'a da inandığımız için hem koyduğunuz varlığın değerlenme potansiyelini değerlendirmiş olma ihtimaliniz olacak hem de IDO'lara katılma ihtimaliniz olacak ama karar her zaman sizin. Hep söylüyorum arkadaşlar, yatırımcıysanız yalnızsınız. Eralp bir şey söylüyor diye, X kişisi bir şey söylüyor diye salt onun için yatırım yapmayın. Herkesi dinleyin. Nihai kararı kendiniz verin. Herkesin riski kendine. Bunlar son derece subjektif konular dostlar. FlexMeme'den de Çok kısaca bir hatırlatma yapayım. FlexMeme'in IDO'su 26 Nisan'da gerçekleşecek. iPad Launchpad'inde olacak arkadaşlar. En çok ilgi çeken tarafı bir meme coin, bir yapay zeka projesi, meme trendine uyacak, yapay zeka trendine uyacak ve en önemlisi ilk çıkacak piyasa değeri, initial market cap dediğimiz 6750 dolar. Yani bu gerçekten hani bir fırlatma rampasından fırlatılacak bir projede benim daha önce hiç görmediğim bir seviye ki bu kadar düşük initial market cap gerçekten çok iyi prim yapmayı sağlayacaktır. Katılım için 3 tane şart var. Çünkü iPad'de bir stake durumu yok S-Fund gibi. Ya 1000 tane iPad token'ı tutacaksınız ya özür dilerim. Çok özür diliyorum. Yanlış ifade ettim arkadaşlar. Ya iPad token tutan, en çok iPad token tutan cüzdanlarda 1000 tane cüzdandan biri olacaksınız. Ya en çok Magical token tutan 100 cüzdandan biri olacaksınız. Bu ikisi maliyetli seçenekler. Ya da aşağıya ben de bırakacağım bu linki arkadaşlar. Ya da bu whitelist'e bu linke girip 250 kişinin alım hakkı kazanabileceği whitelist'e gireceksiniz. Tıkladığımda hala aktifti. Belki siz videoyu izlerken aktif, deaktif hale gelmiş olabilir bu. O yüzden gördüğünüz gibi videoyu durdurup doldurmanızı sizlere tavsiye ediyorum dostlar. Son olarak arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde size SUI Network, bir Layer 1 projesi bu. Gerçekten ciddi hype olan bir proje. Dolayısıyla çok iyi performans göstereceğini düşündüğüm bir proje. Yanlış hatırlamıyorsam 3 Mayıs'ta launch'u gerçekleşecek. Burada KuCoin.com'da ve OKX diye, OKX desem olmaz. OKX demeyelim. OKX borsasında bir şey yaptılar. Buna katılım için kampanyalar yaptılar. Katılacağımı da söylemiştim. Sizlerle daha sonra da bir takım detayları paylaştım. CoinHunter'ın Telegram sayfasında da paylaşıldığını söylemiştim. KuCoin'deki 1 Mayıs'ta neticelenecek, birazcık ötelediler ama OKX borsasındaki neticelendi arkadaşlar. 100 tane, 96 tane biletim vardı benim tabii. 25 tane OKB almıştım. 96 bilet almıştım onun karşılığında. 21 tanesi şansım yaver gitti. İsabet etti alım hakkı. Dolayısıyla 2100 adet SUI'yi OKX'ten aldım. KuCoin'de 1 Mayıs'ta belli olduğunda sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Son olarak